Evet, Osmanlı padişahları tarih şeridindeyiz. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi. Osmanlı'yı beylikten devletle olmasını sağlayan Osmanoğlu Orhan Gazi. Evet, savaş meydanında şehit verdiğimiz Murat Hüdavendigar. üç yüz seksen dokuz Kosova'da şehit vermiştik. Evet, Yıldırım Bayezid bin dört yüz ikide e, Ankara Savaşı'nda Timur'a mağlup olup esir olmuştu. Evet, Çelebi Mehmet Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak kabul edilir. Fetret devrinin galibiydi. Bunlar da onların döneminde yapılan şeyler.
Osmanlı'nın en önemli padişahları
Evet, ikinci Murat
İyi ama Yavuz benim için ayrı bir şey var yani.
Fatih Sultan Mehmet'in babasıdır.
İçinde İran, işte Güneydoğu, Mısır ülkeyi
Geldik ikinci Mehmet'e. İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethederek
şöyle. Şimdi Mısır'ı fethetti, yani aslında şöyle, İran'ı fethetti geldi. Aslında bir ülkeyi düşürdü, bir şey yaptı.
Fatih unvanı kazanmıştır. Peygamber Efendimizin hadis-i şerif olan Konstantinopol elbet güzel bir şehirdir, fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onun askerleri ne güzel askerler hadis-i şerifine nail olmuştur.
Yakın bir arkadaşı var, tamam mı? Hasan Can. Çok yakın arkadaşı ve Bursa'da mevkili. Mevkili yani. Bir gün Yavuz Hasan Can'ın yanına çağırıyor.
Evet, Ululardan ikinci Bayezid
Hasan Can diyor, gece uyudun mu diyor. Rüya bahsediyor, biraz uyudum diyor. Rüyanda ne gördün? Bana anlat.
çok dindar biriydi ama Yavuz Sultan Selim babasına hep karşı geldi.
Diyor ki rüya görmedim. Hasan Can'a Yavuz anlatıyor. Görünce Yavuz da çok celalli sinirli adam. Nasıl görmez bir fırsatı gönderiyor adamı, tamam mı?
Evet, Yavuz Sultan Selim Han
Hasan Can dışarı çıkıyor. Orada da işte kapıcılar falan muhabbet ediyor. Orada bir kapıcı Hasan var, tamam mı?
Halife-i Ruhi Zemin olmuştur. Halifeliği Osmanlı'ya taşımıştır. sekiz yılda seksen yıllık tarih yazmıştır. Kanuni Sultan Süleyman dönemi dünyanın en güçlü devletiyiz. En uzun süre padişahlık yapmıştır. bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı, kırk altı yıl. Oğlu Mustafa'yı boğdurtması Osmanlı'nın geleceğini karartmıştır.
Çıkıyor. Oradaki askerler konuşuyor. Oradaki kapıcı Hasan var. Yanındakini heyecanla heyecanla anlatıyor.
Sarı Selim
Bizim Hasan Can gidiyor. Diyor ki ne oldu diyor.
içkici olduğu söylenir.
Hasan diyor ki ben rüya gördüm ama diyor.
Ee, döneminde Osmanlı askerinin başında savaşa çıkmamıştır.
Anlatsam anlatmasam bilemem.
Sokullu Mehmet Paşa'ya bırakmıştır.
Neyse işte. Hasan Can bunu duyunca anlatmıyor. Padişahlık çağırdı ya. Bu kapıcı Hasan anlatıyor.
Evet, zaten ikinci Selim'den sonra pek padişahların neler yaptığı bilinmez.
Diyor ki ya bu padişah da anlatıyor. Kapıcı Hasan, padişah diyor. Ben gördüm diyor. Sizin çadırın önünde kapıda ben bekliyordum diyor. Dört tane atlı geldi.
Üçüncü Mehmet.
Biri Berk, biri Berk Ömer, biri Berk Osman, biri de Ali diyor. Erkekler, erkekler falan. İşte padişahın verildi.
Evet, birinci Ahmet.
Biraz orada Mısır için yani.
Birinci Mustafa. Evet, Yeniçerilerin katlettiği Genç Osman. Dördüncü Murat. Bağdat Fatihi diye de geçer. Çok büyük bir gürz kullandığı söylenirdi. Çok güçlü olduğu söylenirdi. Evet, birinci İbrahim. Dördüncü Mehmet. İkinci Süleyman. İkinci Ahmet. İkinci Mustafa. Üçüncü Ahmet. Evet, İstanbul'da Üçüncü Ahmet Çeşmesi'ni hemen hemen herkes bilir. Evet, birinci Mahmut. Evet, Üçüncü Osman. Üçüncü Mustafa. Birinci Abdülhamit. Evet, Üçüncü Selim. Dördüncü Mustafa. İkinci Mahmut. Yeniçerileri kaldıran padişahımız. Abdülmecit bin sekiz yüz otuz dokuz ve bin sekiz yüz elli altı yıllarında Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'nı yayınlayan padişah. Onun döneminde posta pulu ve paraları görüyorsunuz. Evet, Abdülaziz, Beşinci Murat. Evet, Sultan Abdülhamit Han. Evet, ikinci Abdülhamit diye de geçer. Dönemi hala tartışılıyor. İyi miydi, kötü müydü diye. Ama e, çok büyük iyiliklere dokunmuştur. Osmanlı'yı ayakta tutmaya çalışmıştır. Birçok yerde saat kulesi yaptırmıştır. Evet, beşinci Mehmet Reşat ve son padişah, yani Osmanlı'nın otuz altıncı padişahı Sultan altıncı Mehmet Vahdettin. Evet, Bilecik'teyiz. Bilecik'te çok iyi bir yağmura yakalandık. Yağmur yağdığı halde şöyle ben size Bilecik'in de videosunu çekeyim. Dirilişin şehri Bilecik.